Değerli hanımefendi, bizim e, aktif bir üzerine
Evet arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum tekrar. Şimdi burada kiralık daire arayana bazen satılık daire satıyorsunuz.
arayan, için mücadele eden bir olmamız temel itibariyle aileden aldığımız aile görgüsüne, aileden edindiğimiz e, yaşama ve düşünmeye davranma alışkanlıklarımızı
Satılık <laughs> arayana da kiralık daire veriyoruz, değil mi? Onun için önemli müşterilere eğilelim. Bizi arayanlara da, arayanlar da onların elçileri olabilir. O yüzden çok titizce bunlara göz kulak olalım.
temel sağlam olur.
Bizim vazifemiz insanlara bu konuda hizmet etmek.
Bunun üzerine
Bize bil- biliyor diye geliyorlar.
ama temel sağlam yeniden temele
Biz de bilelim yani. Bilelim ki karşı tarafa en yakın zamanda e, işini görelim.
hayatı çok da mümkün ve kolay.
Kolaylaştıralım onun işini. Bakın bunlar hep insanlık görevi, İslami görevler bunlar. Yani bir Müslümanın işini kolaylaştırmak
Eşler birbirine seçimlerine saygı duymadıkları, birbirinin tercihine
kadar güzel bir şey yok. Yani belki para kazanırsınız, belki kazanamazsınız.
uygun değil diyerek
Bereket versin yani her şeye. Bunlar en önemli bizim meselelerimiz yani.
dinlenme eşler arası ortaokul karşısındakinin beğendiğini değersizleştirdiğimizde
O yüzden hep yetişkin arkadaşlara ihtiyacımız var. Yani kılavuzu karga olanın diye bir laf var.
insanın canlanması, yapması ve neşeli yapraklar, neşeli çiçekler, neşeli etmesi beklenir.
O, onu tavsiye etmiyorum yani. Onun için mesleğimizi çok iyi öğrenelim. Tavsiye ettiğimiz zaman da yalnızca parayı tavsiye etmeyelim yani. Bu işin zorluklarını.
Sürekli sinirlenme, sürekli yaptıkları e, zarar gören, sürekli tarafından zarar yiyen bir
Bakın şu anda güneş kaç derece, hava sıcak. Bu havada siz Caddebostan, Mehtap Sokak'tan çıkıp Suadiye Kuzu Sokağa gidin bakalım bir.
bu kadar herkes tercihine bir tek noktanın yani zihninde
Ya karar veremezsiniz yani. Dolmuşla mı gitsem, arabayla mı gitsem, minibüsle mi gitsem?
eşler
<laughs> Böyle bir şey yok. İşte yeni şeyler çıktı, araçlar çıktı, Allah razı olsun.
anlayış inşa eder.
Ee, icat edenlerden. Onlarla falan böyle motorlar kullanılıyor.
Eşlerinde konuştukları vedalar sadece rastgele konuşmasıyla alelacele birbirlerini Allah'a
Biz motor kuryelerden önce motorları kullanan biz emlakçılarız. Yani yaptığımız iş küçük gibi görünebilir ama çok büyük meseleyi çözüyoruz biz. Bir anda bulmacasını buluyoruz adamın ya.
Allah adına emanet edin.
Adam arıyor da arıyor, arıyor da arıyor. İnternete giriyor, emlakçılara soruyor, konu komşuya soruyor, arıyor, bulamıyor.
Birbirine bağlar. Yapıyor.
Niye bulamıyor onu düşünmüyor yani.
Bir insan
Ben mi bulamadım? Öyle bir şey yok kardeşim.
ahlaklıdır, ağzından çıkanlara beden
Ee, Bostancı'dan Kartal'a kadar isterseniz gidelim. Kartal'dan Kadıköy'e kadar o kadar sahil olmasına rağmen daire kıtlığı var.
vermekle dikkat edecek. Nasıl daha iyi insan olan insani değerlerini
Bu kentsel dönüşümden dolayı. Göç olayı var.
önce buluşur.
Onlar hep etkiledi.
Olmazsa olmazı seçer.
Ondan sonra üçüncü etkileme, herkes burada oturmak istiyor.
Ben de bunu
Bazen de dışarıdan gelenler oluyor, şarktan gelenler oluyor.
tercihlerinizi
Onlara da Göztepe diye yukarı Göztepe'yi satmayalım yani.
çünkü
Şimdi bakın burada uyarıyorum. Tapularda Göztepe yazıyor ama yukarı Göztepe var.
gerek yoktur. Çünkü konuşan var.
Sahil var. Sahil Göztepe var.
Baktık ki ortak değerlerimiz var.
Ee, İşte tren arası var. Müşteriler bunu çoğu bilmiyor. Diğer semtlerde de aynı yani. Bu, bu söylemiş olduğum hep aynı devam ediyor. Yani Suadiye'de de aynı. Üst var. Efendim yukarı Suadiye var.
Neleri öngörüyorsun? Neler olur
Yani Suadiye'nin bir işte özelliği yukarı çıktığın zaman Şenes evler oluyor.
O zaman şahsiyet seçimini
Şenes evler oluyor. Yani bir orada bir değişiklik var. Onun dışında hep yukarı mahalleler belli yani. Sahra-i Cedid yukarı mahalle, Merdivenköy yukarı mahalle, Kazasker. Bunlar minibüs hatları. Ondan sonra aşağı indiğimiz zaman Erenköy, Erenköy sahil var, kara var. Bunları, bu terimleri müşterilere çok iyi anlatmanız lazım. Harita üzerinden. Harita alın yanlarınıza. Şimdi lokasyonlar var, telefonda var da. Ee, yani bir müşterilere de buradan söylüyorum. Biraz geniş zaman ayırın kardeşim. Neredesin ya? Onu bilmiyorsun daha. Nereden yürüdüğünü bilmiyorsun. Şey, Göztepe'de lambalardan karşıya geçtiğin zaman lambalardan çift ağızlar oluyor. Sen bunu biliyor musun?
Çocuklar da çok rahat.
E bilmiyorsun. O zaman tapuyu kontrol edelim değil mi? Tapudaki kayıtları, şeyleri, bunlara bakaraktan gidelim, pusulalarla gidelim. Yani karışık gibi görünse de çok zaten bir, bir ay sonra İstanbul'a gelen bir kişi en rahat şekilde öğrenir yani bunları. Ee, ulaşım sorunu burada çok fazla. Tren Marmaray hattı kurtardı biraz. Ee, yani çok hızlı bir erişim sağladı. Teşekkür ederiz devletimizden. Ayrıca e, minibüs caddesinin üzerine de tekrar Kozyatağı metroları, işte ta ki Ataşehir'e kadar giden metrolarla ulaşımlar sağlanmaya başladılar. Onlara, devlet görevlilerimize hiç parti ayırmaksızın, bakın burada hizmet eden kimse elini öperim yani hiç. Sizler adına hepsine teşekkür ediyorum. Hizmetini öyle Ahmet yaptı, Mehmet yaptısı yok. Bunu bir kere bilelim yani. Ee, İslamiyet'te de yok böyle. Yok işte Kürttü, Türktü, bunlar böyle şeyleri düşünenler zaten ilmi almayan insanlar yani. Bunlar Avrupa'nın şeyine kanan, işte ayrımcılık yapan şeylere kanmayalım arkadaşlar. Böyle bir şey yok yani. İyi kötü demek de böyle şey. Aynı şekilde. Yani sen iyi, sana iyi olmuş adam öbürüne kötü olmuş. Sen onu bilemezsin ki sağ eli kötü, iyi, sol eli kötü adamın yani. Böyle buna benzer şeyler. O yüzden e, mesleğimizi yaparken gayet titiz, e, anlaşmalı, diğer emlakçılarla da paylaşım. Bak tekrar ediyorum, bu paylaşımdan zaten bu iş çıktı yani. Bu açıklamaların göbeği paylaşım yapmama yani. Son zamanlarda ben çok üzüldüm. Yani ben bin lirayken çalıştım bak. Bin lira kiralıktı. üç yüz bin lira satılık daireydi.
Ya arkadaşlar ben bu zaman başladım. Yani ben o zaman paylaşıyordum. Allah bin bin bereket versin yani. E şimdi şu miktarlara bakın, şok olursunuz. Paylaşım yapmıyorum. Ya tekrar söylüyorum arkadaşım ya. Yani bu paylaşım yapmıyorum o. Yasal yolla mı yapalım yoksa sizle konuşup mu yapalım? En iyisi sizle konuşalım. Bakın anlaşın, konuşun, kaynaşın yani. Birbirinizin iş arkadaşısınız ya. Herkes birbirini biliyor. Yunanistan'la e, ne derler ona? Türkiye gibi mesela bir ada var. Yunanlılar orada ayakta duruyor. E, Türkler bir ayakta duruyor. Niye duruyor bunlar? yirmi dört saat birbirini gözetliyor. E biz de emlakçılar böyle miyiz yani? Birbirimizi gözetliyoruz zaten. Ah şuna şöyle olmuş, buna böyle olmuş. Akşama kadar macera. Kardeşim hepimiz aynı işi yapıyoruz. Biz kardeşiz ya. Lütfen diyorum bak, tekrar ediyorum yani. Aradaki husumet küslüklerinizi kaybedin ya. Bu beni kandırdı, bu beni aldattı lafları bunlar geçerli değil yani. Sen, sende de hata vardır belki. Sen doğru dürüst müşteri götürmediysen seni kandırmış olabilir o. Vermez senin o götürdüğün müşteri. O yüzden bakın bir önceki videoda müşterinin te- tamamen kimliğini dökün kardeşim.
Söylersem
T C numarasına kadar yazın. E-Devletine kadar yazın bunları. Hani herkes artık böyle internetten de araştırma yapıyor. Yani bunun işte kredi oranını soruyorlar, şeyini soruyorlar. Yani sen burada biz evi kiraya veriyoruz, kredi veriyoruz gibi düşünün yani. Adama kredi veriyorsun, evi evini veriyorsun ya. Adam dürüst mü, doğru mu? Ticari ahlakı nasıl? Yani düpedüz e, sana komisyonu verdi, gir içeri. Yapmayın arkadaşlar ya. Bütün münakaşalar bu yüzden çıkıyor ya.
Tarihi süreçteki seyri.
Sen bir kötü daire veriyorsun, o adama kötüye verdin. Ne oluyor? Bütün emlakçılar kötü oluyor. Hiç düşündün mü bunu ya? O yüzden çuvaldızı kendimize batıralım, işimize doğru dürüst devam edelim. Hepinizi candan kutluyor, saygılar sunuyorum.
İslam'a hizmet eden.